Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber legal matını öğreneceğiz. Legal matı çok değişik bir mat arkadaşlar. Vezir feda ediliyor arkadaşlar. Hemen geçelim arkadaşlar. E4, E5, at F3, at C6, fil C4. Fil C4 İtalyan açılışına giriyor. Arkadaşlar, burada legal matını yapabilmeniz için D6 oynaması gerek. D6. Şimdi hem de filin önünü açtı. At C3. Hadi burada atını geliştirmedi diyelim. Fil G4 geldi arkadaşlar. Burada H3 yapıyoruz. Fil H5'e gidince arkadaşlar burada çok değişik bir feda var arkadaşlar. Biraz bekleyeceğim, bakalım bulabilecek misiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradaki doğru hamle at çarpı E5. Veziri bırakıyoruz arkadaşlar. Eğer veziri alırsa arkadaşlar şunu unutmayın arkadaşlar. Siyahlarda F7'ye vuruşları dikkat edin. Beyazlarda da F2 vuruşlarına dikkat edin arkadaşlar. Burada arkadaşlar beyazlar fil çarpı F7 şah çekiyor. Şah sadece E7'ye kaçabilir. Şah E7'de at D5 harika bir mat oluyor arkadaşlar. Hemen bir başa alalım. Burada niye H3 sürdüğümüzü göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu konumu bir daha alalım. Mesela şöyle oynadık. Pardon arkadaşlar. Arkadaşlar, burada H3'ü oynamasak direkt at çarpı E5 alsak. Eğer atla alırsa arkadaşlar gördüğünüz gibi korumuş oluyor arkadaşlar. Böylece arkadaşlar yani biraz sıkıntı olabilir arkadaşlar. Bu yüzden burada H3'ü sürüyoruz. Yani şu konumda arkadaşlar. Hemen bir göstereyim. Yani arkadaşlar şu konumda at F3, at C6, fil C4, D6 yaptı varsayalım. At C3, fil G4, H3, fil H5'e at çarpı E5, vezir alıyor. Fil çarpı F7 şah, şah E7'ye gidince de at D5 legal mat oluyor arkadaşlar. Bugünkü legal matı videom burada bitmiştir. Yararlı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma aboneyseniz de lütfen videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bay bay arkadaşlar.